Anne suyu az koymuşsun. Bak pilavın şu an suyu yok anne.
Tamam pilava kaynar su hadi.
Çorba çok sulu oldu.
Hayır olmadı. Bunun içine brokoli girecek. Pilavımın altını kıstım, suyu olsun.
Tamam sen salatana geç.
Salatama geçmeyeceğim. Kişimin kaşarını rendeleyeceğim. Bu bile kaynamıyor. Bu bile bana ters.
Anneciğim istersen üstünü değiştirmeye git.
Gitmesin. Ben değiştirmezsem bu da değiştirmesin.
Bak anneciğim üstünü değiştirmeni bile kıskanıyor.
Kıskanı kıskanı.
Kayınvaliden şık görünmesin mi?
Görünsün.
Hadi Şahin hadi.
Neyim kaldı benim?
Salatana şunun suyunu koy, su kaynadı.
Çorban da bitmedi.
Çorbayı blenderdan şey yaparken de.
Çorba şimdi şeyi kaynasın o 5 dakika ama o da kaynamıyor ki.
Eyvah, hiçbir şey olmuyor.
Çorbayı zamanında koyacaktın sen evde.
Anne bu kadar su yeter mi buna ya?
Yeter yeter yeniden eklersin.
Yemeklerini yetiştirmeye çalışan gelinimiz arpa şehriyeli pilavının suyunu ve tuzunu ayarlıyor.
Anne şu şeyin tuzuna bak.
Hah kaynadı.
Nihayet kaynadı.
Neyin tuzuna bakayım?
Pilavın suyunun tuzuna bak.
Her şey birbirine girdi.
Evet aynen öyle oldu.
Neden böyle oldu?
Çünkü sürem azaldıkça elim ayağıma dolaştı o yüzden. Anne sen git üstünü değiştir.
Altını kız şunun altını Şahin.
Neyi? Pilavı mı?
Pilavın altını kız.
Anneciğim nereye?
Üstümü değiştirmeye gidiyor.
Çorbaya devam eden gelinimiz şimdi de haşlanan brokolileri ve sütü ekliyor.
Bu çorbayı ben çok yapıyorum. Ailece çok seviyoruz.
Bu çorbaya basit diyebilirler mi?
Diyemezler çünkü ben onun soğanını, havucunu, her şeyini karıştırdım. Soteledim.
Kış salatasına neler giriyor gelin hanım?
Sadece havuç, mor lahana ve göbek.
Salatayı neden süzgece yaptın? Sosunu dökemezsin.
Çünkü sulanmasın diye sosunu ayarlarken ben onun kabını değiştireceğim.
Kış salatasına göbek maruldan sonra mor lahana doğranıyor.
Ben bu çorbadan ne çektim bugün ya?
Altını kıs o zaman.
Hayır, kaynaması lazım.
O zaman da taşıyor.
Hayır, çabuk pişmesi lazım.
Yarışmacımız brokoli çorbasını kontrol ederek kış salatasını tamamlamaya çalışıyor.
Yani bu yumuşak oldu mu bunun katmanın ne anlamı var ki? Göbek de sert.
Keşke tuzla olsaydın.
Gerek yok, bence öyle çok tuzlu oluyor. O yüzden sosunu ayarlayamıyorlar. Bu sefer salata tuzlu olmuş diyorlar.
Anneciğim hoş geldin.
İlk önce masamı kuracağım.
Hoş bulduk.
Anneciğim masayı yetiştiremeyecek galiba.
Kuruya kuruya.
Anne senden tek istediğim şey şu taşmasın ve şuna içme suyu doldur.
Tamam.
Ben masama geçiyorum.
Tamam kızım.
Koş gelin hanım, son 17 dakika.
Runner'ları kayınvalideler için 2 günde elimde ördüm.
Sabah Zuhal Hanım'a bahsetmiştin. 2 günde mi yaptın?
2 günde yaptım, gece uyumadım.
Örtülerin de servis peçetelerin de çok güzel.
Peçetelikler çeyizimden. Annemi öpüyorum buradan. Onu çok seviyorum.
Sık sık misafir ağırlar mısın?
Çok sık ağırlıyorum. Biz çok geniş bir aileyiz.
Anneciğim hoş geldin.
Daha kızım çay demleyecek, avar etme.
Annem mumları yakabilir değil mi?
Hadi yak anneciğim. Zaten onlar sahte mum değil mi?
Anne kürdan almıştım. Onları getirir misin lütfen?
Tamam getir.
Neden sahte mum kullandın?
Evet, belki dumanı rahatsız eder diye onu seçmek istedim.
Anneciğim ekmekliği ve suyu getirmene izin veriyorum.
Hadi getir anne, koş.
Tamam teşekkür ederiz.
Çabuk anneciğim, çabuk.
Sofrayı tamamlamaya çalışan yarışmacımız çatal, bıçak ve kaşıkları yedekleriyle yerleştiriyor.
Anne sen o botları onun altına niye giydin? Git topuklularını giy.
Anneciğim dur, kaçma. Gelin hanım son 11 dakika.
Biberlerimi dolduramayacağım. Şunları kürdan koyacağım. Şöyle koyayım şimdilik.
Bravo gelin hanım. Mutfağa dönen gelinimiz hemen haftanın yemeği kişinin üstüne rendelenmiş kaşar koyuyor. Bunları daha sonra da atabilirsin.
Ama şimdi kişinin hamuruyla biraz tuhaf olur. Ben bunu tekrar ısıtacağım.
Çorbaya devam eden gelinimiz şimdi de tuzunu ayarlıyor.
Rondodan geçireceğim. Anne pilav.
Eyvah, karabiberi çok attı.
Hayır hayır, çok olmadı.
Ne yaptın gelin hanım?
Sizin karabiberinizin azizliğine uğradım.
Son 8,5 dakika. Son dakikalara girilirken sütlü brokoli çorbası blenderla eziliyor.
Ben bakayım az tadı.
Anneciğim tadına bakar mısın?
Koş gelin hanım, koş. Anneciğim, çorbanın kıvamı oldu mu şimdi?
Çorbanın kıvamı kendi kendine alıyor kıvam.
Bence tuzu da yok.
Aa, hayır kesinlikle çok güzel.
Anneciğim, yemekler güzel oldu mu?
Efendim?
Ne diyorsun?
Hiçbir şey demeyeyim. Çok güzel yetiştirdi gelinim diye.
Başardı mı?
Başardı başardı.
Mutfağa girmelerine izin verecek misin?
Vallahi şey yapıp saygısızlık yapan olup bir an olursa kendilerine bırakayım ama mutfağa almıyorum. Çünkü zamanla yarışıyorlar.
Anneciğim bak kim geliyor.
Anam kızım gelmiş, hoş gelmiş.
Dur, bez nerede?
Tezgah temizleyen yarışmacımız kızartmaların domates sosunu döktükten sonra kapya biberlerin içini açıyor. Hanımlar son 2 dakika 20 saniye.
Anne bana büyüğünü bulsam bunun o kadar rahat edeceğim ki nasıl yok, ben gördüm orada.
Yok başka yiyor annem yok.
Bir gösterir misiniz rica etsem ya?
Son saniyelere girilirken yarışmacımız kızartmaları kapya biberlerin içine yerleştirmeye çalışıyor. Eyvah, kayınvalideler geldi.
Anne tuzdan dolayı kaybettik.
Hadi gelin hadi hadi.
Hemen kapıyı açmalıyız.
Tuzsuz derlerse seni affetmeyeceğim.
Gel gel gel.
Merhaba, hoş
Merhabalar.
Merhaba, hoş
Hoş bulduk.
geldiniz.
geldiniz.
Kolonya dökeyim.
Meziyet ben.
Şahine ben.
Ben Şahin.
Sağ olun.
Çantanızı alabilirim.
Nasılsınız? Nasıl geçti?
İyiyiz Allah'a çok şükür.
Teşekkürler.
Siz nasılsınız?
Çok sağ olun.
Montunuzu da alayım.
Hemen vereyim. Şöyle buyurun.
Buyurun içeri alalım sizi.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Genç kayınvalide, ben kendime genç kayınvalide diyordum ama sen benden de gencimmişsin.
Nasıl geçti gününüz? Teşekkür ederim. Nasıl, yoruldunuz mu?
Yani evet, yorucu oldu tabii.
Zor mu?
<laughs> Zor, göründüğü gibi değil.
Heyecanlı mı?
Yani.
Ama üstesinden gelmişsiniz gördüğüm kadarıyla.
Evet, Allah'ın izniyle.
Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz,
Merhabalar.
Merhaba.
merhaba.
Buyurun.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Ben Gülseren.
Teşekkürler siz. Şahine ben.
Ben Şazime.
Tanıştığıma memnun oldum.
Çantamızı alabilirim isterseniz.
Buyurun.
Buyurun içeriye.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Sağ olun. Meziyet ben bu arada.
Ben de Gülseren, tanıştığımıza memnun oldum.
Hoş geldiniz tekrardan.
Memnun oldum ben de.
Hoş geldiniz
Hoş bulduk. Hoş bulduk,
Hoş geldiniz tekrardan.
tekrardan.
teşekkür ederim. Nasıl, ne yaptınız, yetiştirdiniz mi bakalım?
Şahine ben. Yani yetişti Allah'a şükür. <laughs>
Hadi bakalım.
Merhaba.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kolonya ikram edeyim.
Güzin ben.
Şahine ben.
Ben Şazime, hoş
Memnun oldum.
Çantanızı, montumuzu
geldiniz.
Tabii.
alabilirim isterseniz.
Vereyim hemen.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul Beykoz'dan geliyorum.
Öyle mi? Burada mı oturuyorsunuz?
Çubuklu'da oturuyorum. Evet, İstanbul Beykoz, Çubuklu'da oturuyorum.
Ay ne güzel.
Yarışmayı İstanbul...
Sizin için kolay olmuştur o zaman.
Efendim?
O zaman sizin için kolay olmuştur buraya gelmek.
Evet, kolay geldim. Yakın olduğu için zaten.
Nasılsınız? Nasıl geçti?
Teşekkür ederim. Çok yorucuydu. <laughs> Buyurun içeriye.
Ben de Çanakkale'den geldim. Çanakkale'nin Biga ilçesinden. Biga'nın...
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz masama.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Nereden katılıyorsunuz?
Aydın Kuşadası'ndan geliyorum ben. Siz?
Güzel. Ben de Çubuklu'dan, Beykoz Çubuklu'dan katılıyorum.
Siz yakındansınız. Evet.
Evet, evet. <laughs>
Siz?
Müsaadenizle.
Çanakkale Biga'dan ben de. İsminiz neydi?
Çok güzel. Güzin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.